Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.
Haftadan Tanzim Barış Noktası'ndan herkese merhaba. yirmi ikinci hafta resmen bizler için hayal kırıklıkları dolu bir hafta oldu. Gollü galibiyetler alacağını düşündüğümüz takımlar bunu başaramadı ve bizleri kısır puanlarda bıraktılar. Umarım hafta içi fikstüründe bu durumu yaşamayız. İkinci yarının çok çetin geçeceğini ikinci yarının ilk haftasında alınan skorlarla da anladık. yirmi üçüncü haftanın fikstürüne şöyle bir baktığımda da yine birkaç takımın öne çıktığını ilk bakışta görüyorum ama yine bizlere zor bir hafta bekliyor. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. yirmi üçüncü hafta kadromuzu ufak ufak kurmaya başlayalım istiyorum. Ee, üç beş iki sistemini tercih edeceğiz bu hafta. Geçen haftanın e, bay geçen takımı Konyaspor kalecisi Eray'ı alarak başlıyorum. Bu tercihi yapmamdaki en büyük sebep Gençler Birliği'nin hücum anlamındaki sıkıntılarından dolayı ve e, dinlenmiş bir Konyaspor'un da Gençler Birliği'ne karşı e, gollemeden bir galibiyet alacağını düşündüğüm için e, Gençler Birliği'ne karşı e, Konyaspor kalecisi Eray'ı alarak ilk kaleci tercihimi yapıyorum. E, yedek kaleci tercihimi ise Sumudica'nın gelmesinden sonra hemen etkisini gösterdiğini gördük Rizespor'da. Rizespor dirençli bir takım haline geldi. Mücadeleci bir takım haline geldi. E, ve zor gol yiyen bir takım olacağını düşünüyorum bundan sonraki haftalarda. E, ve Gökhan Akkan'ı alarak kalemi yedeklemek istiyorum. Rakip Kasımpaşa e, geçen hafta bizleri yanılttı Kasımpaşa. Dirençli takımlara karşı zorlandığını gördüğüm için Gökhan Akkan yedek kaleci tercihim oldu. Defans tercihlerine geldiğimizde ilk tercihimi Trabzonspor'un genç savunma oyuncusu e, Serkan Asan'dan yana kullanacağım. Serkan Asan Beşiktaş karşılaşmasında biraz zorlandı. Önce Lalin'le çok mücadele etti. Sonra N'Koudou'yla çok mücadele etti. E, maçı ama iyi idare etti diyebilirim. Bu hafta rakip Denizlispor bu kadar zorlanan bir e, zorlanacağını tahmin etmiyorum Serkan Asan'ın savunma anlamında. Ve clean sheet'e aday takımlardan biri Trabzonspor'da bu hafta. E, hücuma da bu hafta biraz daha çıkabileceğini düşünüyorum Serkan Asan'ın e, Denizlispor karşılaşmasında. O yüzden defanstaki ilk tercihim Serkan Asan oldu. E, defanstaki ikinci tercihimi her hafta burada inatla kadromu alıyorum. E, Steven Caulker'ı. Bu hafta atar, şu hafta atar diyorum. E, bir türlü skor üretemiyor. E, yine inadımdan vazgeçmeyeceğim. Pes etmeye de niyetim yok. E, Kayserispor karşılaşmasında da Kayserispor e, iyi defans yapıyor. Ancak bir duran topla açılacaklarını düşünüyorum. O yüzden Kolkur'un bir kafa golüne ihtiyaçları olacaklarını düşünüyorum Alanyaspor'un. Defanstaki ikinci tercihim oldu bu durumda. Defanstaki üçüncü tercihimi e, Konyaspor bu hafta dinlenmiş bir takım olarak gördüğümü söylemiştim. Haftanın da clean sheet'e en yakın takımlarından biri olduğunu düşünüyorum Konyaspor'un. E, skor üretmeye yakın bir sağ bek oyuncusu var. Skupic. E, almadan olmaz dedim. E, Gençler Birliği karşısında galibiyete yakın zaten Konyaspor. O yüzden Skupic kadromuzdaki üçüncü defans tercihimiz oldu. E, yedek defans tercihimizi geçen hafta Fenerbahçe karşılaşmasında izlediğim Rizespor çok etkili gördüm bence ben Morozyuk'u. E, bu etkinliğini bence ilerleyen haftalarda daha da sürdürecek. E, Sumudica etkisi var takımda belli. E, bek oyuncular çok fazla ileri çıkmaya başladı. E, bunu Menyak'ta da gördük ama Menyak bu hafta cezalı. E, sağ bek Moro, Morozyuk e, kadrosundaki yerini alacak. E, skor da üretebilir. O yüzden defansımı Rizespor'u Morozyuk'la yedekledim. Orta sahadaki ilk tercihimi ise haftanın gollü geçmeye aday karşılaşmalarından biri olarak görüyorum Karagümrük Gaziantep Futbol Kulübü müsabakasını. Tabii ki ilk tercihim tartışmasız e, Gaziantep tarafından e, Maxim olacak. Maxim e, inanılmaz bir şekilde skor üretiyor. Takım penaltı kazanıyor. Penaltıları da gole çeviriyor. E, neredeyse yüzde yüze yakın penaltıları gole çevirme yüzdesi var. E, o yüzden benim orta sahadaki ilk tercihim Maxim oldu. Orta sahadaki ikinci tercihimi e, Trabzonspor'un yeni transferi, Alanyaspor'dan transferi Bakasetas'tan yana kullanacağım. E, ayağının tozuyla e, karşılaşmada oynadığı yirmi beş otuz dakika Beşiktaş karşılaşmasında ve Trabzonspor'a güç vereceğini, e, hücum anlamında da etkinlik kazandıracağını düşünüyorum ben Bakasetas'ın. Bu hafta da ilk on birde başlayıp bir daha da vermeyeceğini düşünüyorum formayı. O yüzden e, Alanyaspor'daki istatistiklerine Trabzonspor'da devam edeceğini, e, Denizlispor karşısında da başlayabileceğini bu istatistikleri düşünüyorum ve kadromdaki ikinci orta saha tercihim oluyor Bakasetas. E, orta sahada bir diğer tercihimi gollü geçmesini düşündüğüm karşılaşma demiştim az önce. Karagümrük Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması için. E, Gaziantep Futbol Kulübü'nden de e, Antep'ten Maxim'e yer vermiştim kadromda. E, Karagümrük tarafından da e, bence senenin e, en etkili kanat oyuncularından biri olan e, Alexandra Andoa'ya kadromda yer veriyorum. E, Endoa bu sene gayet çok etkili bir oyuncu. E, asistleri, golleriyle e, benim orta sahadaki üçüncü tercihim oldu bu hafta. E, orta sahadaki dördüncü tercihimi Yine etkili bir kanat oyuncusuna yer vereceğim. Erzurum, o da Erzurumspor'dan Emrah Bastan olacak. Ee, Erzurumspor üç haftada yedi puan topladı. Ee, ligde kalmak için inanılmaz mücadele eden bir takım görüyorum ben Erzurumspor için. Mesut Bakkal geldikten sonra e, çok mücadeleci takım oldular. üç haftada yedi puan topladılar. E, Sivasspor'da zor günler yaşıyor. E, ben bu deplasmanda, Sivasspor deplasmanında Erzurumspor'un bir şekilde puan çıkaracağını düşünüyorum. Ve çok şanslı görüyorum onları. E, o yüzden benim kadromda orta sahada dördüncü tercih olarak Emrah Bastan yer aldı. E, beşinci orta saha tercihimi e, Alanyasporlu e, Efecan Karaca'dan yana kullanacağım. Efecan Karaca Bakasetas'ın gitmesinden sonra takımdan bence artık dümene geçecek. E, gemisi için dümene geçecek ve e, takımına skor olarak da katkı sağlamak isteyeceğini düşünüyorum Efecan'ın. Benim o yüzden e, benim bu hafta kadromdaki beşinci orta saha tercihim oldu. E, yedek orta saha tercihime geldiğimde Fenerbahçe karşılaşmasında oynadığı oyun ile dikkatleri tekrar üzerine çekti bence Fernando Boldrin. Ee, benim orta sahadaki yedek oyuncu tercihim olacak. Ee, Sumudica'nın yeni Maxim'i olacağını düşünüyorum ben Fernando Boldrin'in. Ee, Fenerbahçe karşılaşmasında da çok etkiliydi. Ee, penaltıları da, olası penaltıları da kullanacak olan Boldrin benim orta sahadaki yedek tercihim oldu. Ee, forvet tercihlerine geldiğimizde ilk forvet tercihimi Erzurumspor'un sezon başından beri istediği verimi alamadığı bir forvet oyuncusu var. O da Ricardo Gomez. Artık bir yerde skor üretecek bu adam. Yani bir şeylerde katkı yapacağını düşünüyorum ben. Ee, Erzurumspor Ricardo Gomez'in. E, çok uygun bir maç bence skor üretebileceği Sivasspor mücadelesi. Sivasspor'un savunmasında Apindangoye cezalı bu hafta. Yani pozisyonlar üreteceğini düşünüyorum Erzurumspor'un bayağı. Ee, Sivasspor çok zor günler yaşıyor ve oyun olarak da Sivasspor bir şey vaat etmiyor bizlere. Ee, onun için Erzurumspor'un maçtan kesinlikle puan çıkaracağını düşündüğüm için forvet oyuncusu Ricardo Gomez benim forvetteki ilk tercihim oldu Erzurumsporlu. Forvetteki ikinci tercihimi Malatyaspor inanılmaz kötü bir zeminde oynuyor kendi evinde. Deplasmanda bence daha iyi performans sergileyeceklerini düşünüyorum. O da e, bu hafta Göztepe Gürsel Aksel Stadyumunda oynayacaklar deplasmanda. E, Malatyaspor'un kaptanı, penaltıcısı Adem Büyük, e, Göztepe'nin e, savunma anlamında bana iyi görüntü vermemesinden ötürü e, Malatyaspor'un gol bulacağını düşünüyorum ben Göztepe karşısında. Bu golü de ya penaltıdan bulacak ya Adem Büyük'ün yapacağı e, bir şeylerle yani bir asist yapacak, bir pozisyona girecek. Onunla bulacağını düşünüyorum ve benim forvetteki ikinci tercihim Adem Büyük oldu. E, forvetteki yedek tercihimize geldiğimizde e, tartışmasız atmaya devam ediyor bu adam. O da Hataysporlu Aaron Boupendza'dan bahsediyorum. on beş golü oldu kendisinin. E, bu yıl transfer dedikoduları, dedikoduları da var. Ben bu videoyu çekerken transfer dedikoduları da var. Ee, ama henüz bitmiş bir şey yok. Onu söylemek isterim. Ee, Fenerbahçe karşılaşmasında da skor üretmeye devam edeceğini düşünüyorum ben. Ee, kadromuza yedek forvet tercih olarak onu alarak devam ediyorum. E, böylelikle e, kadromu bu şekilde bitiriyorum. E, kaptan tercihimize geldiğimizde ise bu hafta kaptan tercihimizi e, penaltı kullanma avantajı, skor üretmeye çok yakın bir oyuncu olması ve gollü geçmesini düşündüğüm bir karşılaşma olduğu için Karagümrük e, Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasından seçtim. O da Gaziantep Futbol Kulübü'nden Maxim oldu kaptanım. Kaptan tercihimizi Maxim yapıyoruz. E, yetmiş sekiz milyonluk Tanzim Barış Noktası kadromuzu yirmi üçüncü haftada da böylece bitirmiş oluyoruz. Herkese bol puanlar, iyi şanslar. Görüşmek üzere. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın. Esen kalın.
Like a Hellcat.